Arkadaşlar, bugün yine Brawl Stars oynuyoruz çünkü Brawl Stars çok eğlenceli. Şimdi bakalım ne yapalım. Edgar iyi ya, Edgar'ı alayım. Arkadaşlar, oyuna başlıyoruz. Sizinle konuşmadığım için özür diliyorum. Çünkü bazen öyle oluyor. Arkadaşlar, Edgar hiç uzaktan saldıramıyor. Kaçsana. Tamam. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi gol yedik. Sizinle birkaç saatliğine konuşmasam ne olur acaba arkadaşlar? Arkadaşlar, onu öldürmemiz lazım. Oh, git. Kim de çabuk söylesin. Arkadaşlar, almışlar gibi görünüyor. Arkadaşlar, gol atacaklar. Ben de Türkiye'li. Ne olur? Arkadaşlar, bu durumu kaybedeceğimiz
So awesome. Get away from me! So unfair! This is so lame.
No. No, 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 no. Kaybedeceğiz. Kaybedeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, İngilizce konuştuğum için özür dilerim. Kaybettik arkadaşlar. Arkadaşlar, ama bu haksızlık, karşı takım çok güçlüydü. Arkadaşlar, sizin adınızı kırmamak için birkaç tur daha yapacağız.
Live strong as the mountains.
Şöyle alalım. Arkadaşlar, bu arada bana gelmesi için çok özür dilerim. Eyvah, Morticia. Arkadaşlar, Morticia 3. vuruşta kaldırıyor bize. Aa, Morticia'yı öldürmüşüm. Morticia. Morticia. Yeah.
I am guided by the spirits.
Ay. Ay, kız. Morticia. Morticia. Arkadaşlar, çok iyiyiz. Morticia da bize ha ha ha. Şimdi o bana arkadaşlar, farklı bir karakter alacağım. Önce hiç almadığım bir karakter arkadaşlar bu. Yani siz kupasına bakmayın, videoda demek istedim. Ne? Crow? Crow'un söylemesini yapıyor. Arkadaşlar, buraya girilmez ya.
Arkadaşlar benim gücüm çok saçma. Değil mi? Arkadaşlar öldüm ama yine de yaptım bu işi. Arkadaşlar onları öldüreyim derken kendim öldüm. Ya nasıl böyle bir saçmalık olabilir? Sen karşı takımdan mısın çocuk? Arkadaşlar bir bir durumlar ne olacak hiç belli değil. Arkadaşlar El Primo geliyor. El Primo normalde güçlü ama bu videonun pek hoşlanmıyoruz. Ben. Arkadaşlar çok iyiydik. Görevlerimi daha tamamlayamadım ama yine de iyi. Arkadaşlar şu an yine hiç kullanmadığım, yine videolarda hiç kullanmadığım bir karakterle oynayacağım. İşte bunda daha birinci seviyedeyim. Arkadaşlar oyuna gördüğünüz gibi başladık. Attım ve öldüm. Emz Hanım sen ölmüştün. Ya Emz Hanım'ı böyle yapacağım. Kimi öldürürüm?
Arkadaşlar çok iyiyim. Ama arkadaşlar öldüm. Zaten.
Another round.
Buracık bizim mi ya? Aa, arkadaşlar bizim Poco. Arkadaşlar iyiyim. Arkadaşlar belki yakında bunu kazanabilirim. Bunu kazanmak çok isterdim çünkü çok güzel. Arkadaşlar neyse lafı uzatmayalım. Şunu alabilir miyiz? Hayır diyor. Bunu boş verelim. Şimdi de hemen karakterimizi değiştirelim. Erprim bu biraz kötüdür. O yüzden ben bunu alacağım. Adını bilmediğimiz karakteri almak garip. Değil mi arkadaşlar? O arkadaşlar bize iyi geldi ama karşı takımda da iyi geldi. İyiyiz yani. Tabii biz karşı takımdan daha iyiyiz. Bak. Arkadaşlar ben tavuk sesimi çıkardım. Arkadaşlar tavuk sesi çıkardığım için özür dilerim. Arkadaşlar onu bir güzel öldürdüm. Onu ben alacaktım ya. Hadi at şu golü. Arkadaşlar şu anki ilk golümüz. Arkadaşlar öldüm, inanabiliyor musunuz? Hadi kızım kalksana. Hı? Beni görünce kalktı. Yes! Arkadaşlar çok iyiydim. Değil mi? Evet.
Arkadaşlar çok iyiyim değil mi? Arkadaşlar bu sefer gerçekten yoruldum, yani görüşürüz demek istiyorum.